Abla gel bak burada işte. Dediğim yer. Aa, çok güzel bir yermiş burası. Evet dedim ya çok güzel diye. Aa, yemeğiniz işte hazır. Ah merhabalar, oturun şöyle. Ay merhabalar. Ay acaba şu donatlardan bize verir misiniz? Maalesef bitti. Yapamaz mısınız? Hadi yapayım. Ay kardeşim iyi ki buraya getirdin beni. Evet geldim. Şimdi başlayacağım. Onlarınki bir tanesi kiviliydi. Bir tanesi de çilekli. Bir tane kivi yeter diye düşünüyorum. Çilekten de iki tane. Evet, şimdi ilk önce bunları ilk kaynatmak lazım. Şuradan bıçak alalım. İlk şunu şöyle keselim. Tamam. Şöyle. Şu çöpleri de şöyle çöpe atalım. Ah, çok kötü kokuyor. Şimdi şunu keselim. Şimdi bunu koyalım. Şimdi de kiviyi soyacağım. Uy. Tamam. Kiviyi de soydum. Şimdi de bunu da buraya yapalım, koyalım. Ve ocağın altını açalım. Onlar kaynarken ben de hazır donatı hazırlayayım. İşte hazır donat. Oh, bunu da tabii ki de fırına koyacağım. Şimdi bekleyelim.
Biraz vakit geçti. Herhalde bunlar da hazır olmuştur. Bir bakayım. Bu kivi pişmiş. Bunu şöyle alalım. Çilek de pişmiş. Kapatalım. O da pişti. Tamam. Şimdi ilk önce şöyle şunları koyalım. Kividen başlayalım. Şu dolaptan şu şeyleri de alalım. Renkli şekerler. Evet, ilk önce kividen başlayalım. Şöyle ilk önce alalım. Katılaşmış, o yüzden elimle alabiliyorum. Şöyle. Bu hazır. Şimdi bunu batıralım. Oy. Şöyle. Katı olduğu için tam üstünde durmuyor. Ama sıcak olduğu için yayılır üstüne. Şimdi bu renkli şekerlere batıralım. İşte bunu şu tabağa koyalım. Şimdi de çilekliyi yapacağım. Bunu şöyle koyalım. Ve çilekliye geçelim. Aldık. Şimdi bunu ortadan keselim. Bu da tamam. Şimdi bunu donatın üstüne koyalım. Şimdi tekrar şekerlere batıralım. Şunu çıkartalım. İşte bu da hazır. Bunu da şuraya koyalım ve götürelim. Bunlar kalsın. Sonra yerleştiririm.
Acaba ne zaman gelecek abla? Bilmem. Ah, geliyor. İşte donatınız geldi. Sen hangisini istiyorsun? Ben çileklisini. Ah, tamam. Seninkisi de kiviliydi değil mi? Evet. Afiyet olsun. Bitti mi sizin donat? Evet. Tamam, şunu alayım. Bittiğinde söyleyin. Tamam. Geldim. Bunları toparlamam gerekiyor. Şunu da şuraya koyalım. Bunu da. Tamam. Biraz kirlenmiş, bunları temizleyeceğim. Neredeydi şunlar?